Gerdi beni. Okey.
Giremediler. Yukarıda. Lan sağda duvarda duvarda.
Lan ne duvarda?
Aha ya.
Ne yapacağım? Atladım boklar gibi.
Koş.
Nereye?
Soldan.
Ananı.
Sağdan. Atla. Soldan. Nereye koşuyoruz ben bilmiyorum. Koş.
Ben de bilmiyorum, merak etme.
Atla.
Atladım. Öldü.
Atlayamadın. Oradan koşarken atlayacaktın.
Senin mi?
Başladı. Dediğimi yapsana sen de.
Nerede?
Lan şeyi itsene. Demiri it.
Bunu.
Ha. Artık tıklayıp iteceksin mi?
Öldü.
Ölmedi.
Niye?
İt onu.
Neredendi?
İt.